Sevgili arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf 3. ünitenin 2. bölümü olan sürat, hesaplamaları ve sabit süratli hareket konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, maalesef birçok arkadaşımızın sevmediği, belki de nefret ettiği bir konu fen bilimleri adına. Bunun sebebi de matematikten kaynaklanan problemler diyelim. Evet, bazı arkadaşlarımız matematiği sevmediği için, belki de başaramadığı için bu konuya da pek ısınamıyorlar. Ama inşallah bu dersimizden sonra konuyu çok iyi bir şekilde anlayacağız. Öncelikli olarak isterseniz süratin ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Sonra da çeşitli cisimlerin süratlerini hep beraber hesaplayalım. Sevgili arkadaşlar, sürat günlük hayatta hız diye de kullanıyoruz. Aslında tam olarak aynı şey değil ama yakın anlamlı kelimeler. Kelime anlamı, bilim anlamı, tanım anlamı, artık ne diyorsanız deyin, bir cismin birim zamanda aldığı yoldur. Biraz kapalı mı oldu? Ne demek yani bir cismin birim zamanda? Evet, belirli bir zaman diliminde almış olduğumuz yol. Mesela bir saniyede aldığımız yol. Mesela bir dakikada aldığımız yol. Mesela bir saatte aldığımız yol. İşte biz buna sürat diyoruz. Dikkat ederseniz tanım yaparken ne dedim? Belirli bir sürede alınan yol dedim. Yani ne var süratin içinde? Belirli bir süre, yani zaman var. Ve bu zamanda alınan yol. Yolu biz nasıl ifade ederiz? Bir uzunluktur değil mi? Metre ile veya daha uzunsa kilometre ile ifade ederiz. Santimle ifade ettiğimiz durumlarda tabii ki uzunluk olduğu için olabilir ama çok fazla kullanmıyoruz. İşte o zaman biz burada neyi anladık? Biz sürati hesaplayabilmek için cismin almış olduğu yola ve bunun için geçen zamana bakmamız gerekiyor. Peki sevgili arkadaşlar, tamam, yolu biliyoruz, süreyi de biliyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Oldukça basit. Yapacağımız işlem alınan yolu geçen zamana bölmektir. Nasıl mı? 200 kilometre yol almış. 2 saatlik zaman diliminde almış.
200 kilometre bölü 2 saat eşittir 100 kilometre bölü saat. Ne demek peki 100 kilometre bölü saat? Saatte 100 kilometre yol almış demek. Bakın biz sürati doğrudan ölçemiyoruz değil mi? Ama ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Bakın ölçmek farklı bir şeydir. Hesaplamak farklı bir şeydir. Eğer bir ölçüm aletim var ve bundan şey yapabiliyorsam, ölçebiliyorsam, belirleyebiliyorsam bu ölçümdür. Ama bir cisme ait bazı değerleri ölçüp sonra bu değerlerden bir hesaplamayla bir sonuca ulaşıyorsam bu da hesaplamaktır adı üstünde. Biz de sürati ne yaptık? Ölçemedik değil mi? Hesapladık. Bunun için ne yaptık? Yolu ölçtük. Zamanı ölçtük. Sonra bu ikisini birbirine bölerek sürati hesapladık. Gördünüz değil mi? Çok basit. Yolu zamana bölüyorum. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir nokta var ki birimler. Biz eğer birim olarak, yol olarak metreyi kullanıyorsak zaman olarak çoğunlukla saniyeyi kullanırız. Yani birimimiz metre bölü saniye olur sürat için. Yol için kilometreyi kullanıyorsak zaman için, süre için saati kullanırız. Dolayısıyla yol bölü zaman yani kilometre bölü saat birimi ortaya çıkar. En popüler kullandığımız sürat birimleri neymiş o zaman? Metre bölü saniye. Saniyede ne kadar metre yol aldığı anlamı bu. Kilometre bölü saat. Saatte kaç kilometre yol aldı? Araçlarda değil mi? Otomobil, taksi vesaire kilometre bölü saati kullanırız. Metre bölü saniye biraz daha böyle hassas ölçümlerde. Saniyede kaç metre gitti? Genellikle böyle roketlerde falan devreye girer. Peki biz sadece sürati mi hesaplayabiliriz? Sonuçta burada birbiriyle bağlantılı olan 3 kavram var. Sürat, alınan yol, geçen zaman. Sevgili arkadaşlar, biz bu 3 bilinmeyenden eğer ikisini biliyorsak diğer üçüncüyü hesaplayabiliriz. Ne demek hocam? Yani eğer alınan yol ve geçen zamanı bilirsem sürati hesaplarım. Sürati ve alınan yolu bilirsem geçen zamanı hesaplarım. Geçen zamanı ve sürati bilirsem alınan yolu da hesaplayabilirim. Dolayısıyla bize bu konuyla ilgili 3 farklı soru gelebilir. Şu kadar sürat ile şu kadar yolu ne kadar sürede aldı? Neyi sordu? Sürati sordu. Sonra şu kadar yol aldı, sürati de şu kadardı.
Ne kadar süre geçmiştir? Bakın geçen zamanı değil mi sordu. Veya klasik sürati sorar. Şu kadar yolu şu kadar zamanda aldı. Yolu verir, zamanı verir, sürati de isteyebilir. Biz başlangıçta ne demiştik? Sürat eşittir alınan yol bölü geçen zaman. Peki ama bize sürati değil de alınan yolu sorsalar ne yapacağız? Veya geçen zamanı sorsalar ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar, burada sihirli üçgen dediğimiz bir üçgenimiz var. Üst kısmı alınan yolu, aşağıya ise sürat ve zamanı yazıyorum. Bu sürat ve zamanın yerleri farklı da olabilir, önemli değil. Şuradaki çizgimiz bölü çizgisi. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir bölü çizgimiz var. Şurada da bir rengimizi değişelim. Şurada da bir çarpı işaretimiz var. Çarpma işaretimiz var gibi düşünebilirsiniz. Tamam hocam, bu grafiği, tabloyu, şekli gördük de ne yapacağız? Burada bize neyi istiyor? Bizden neyi istiyor? Sürati mi? Sürati kapatacağız. Geride hangi işlemler kaldı ona bakacağız. Geçen zamanı mı istiyor? Geçen zamanı kapatacağız. Geride hangi işlemler kaldı ona bakacağız. Bakın sevgili arkadaşlar, sürati istediğini hayal edelim. Sürati kapattık. Ne kaldı? Yukarıda alınan yol, bölü çizgimiz var. Geçen zaman. Evet bakın sürat neydi? Alınan yol bölü geçen zaman. Peki geçen zamanı sorsaydı ne yapacaktık biz? Bakın geçen zaman GZ yazayım şöyle. Eğer bunu sorsaydı bunu kapattığımız zaman ne kalıyor ekranda? Yukarıda alınan yol. Kısaca yol diyeyim ben buna. Bir bölü çizgimiz var. Aşağıda ise gördüğünüz gibi sürat. Demek ki geçen zaman nasıl bulunuyormuş? Yolu sürate bölerek. Peki hocam alınan yolu sorsalar bize, sorabilirler. Yolu sorarlarsa, yolu kapadığımız zaman ne kaldı ekranda? Sürat ve zaman. Yalnız arada ne işareti var? Çarpı. O zaman demek ki neymiş? Yol eşittir sürat değil mi? Çarpı zamanmış. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Oldukça basit. Biz bulmak istediğimizi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Geri kalan işlem bize sonucu veriyor. Buna da sihirli üçgen diyoruz. Evet, isterseniz şöyle basit basit örneklerle bir ısınma hareketlerine başlayalım. Soruda sormuş ki bize 100 kilometre yolu 2 saatte giden bir aracın sürati kaç km bölü h'dir? Bu arada h saat, İngilizce hour galiba, oradan geliyor. Kilometre bölü h demek kilometre bölü saat demektir.
Şimdi burada birimlerin uygun olması bizim için çok önemli. Bakın bizden cevabı kilometre bölü saat olarak istiyor. O zaman biz kilometreyi saate bölmeliyiz. Peki bizim yolumuzun birimi zaten kilometre mi? Evet. O zaman problem yok. Zamanımızın birimi saat mi? Orada da problem yok. Rahatlıkla bölme işlemi yapabilirim. Bakın burada eğer bizden metre bölü saat filan isteseydi yukarıda metre vermediği için önce o birimi metreye çevirmemiz gerekiyordu. Burada da neyi bilmemiz lazım? 1 kilometre 1000 metre. Zamanla ilgili çevirilerde neyi bilmemiz lazım? 1 dakika 60 saniye, 1 saat 60 dakika, 1 saat 3600 saniye. Burada öyle bir çeviri ihtiyacımız yok. Sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Alınan yol ne kadar? 100 kilometre. Zaman ne kadar? 2 saat. Böldüğümüz zaman 100 bölü 2 50. 50 elma mı armut mu? İkisi de değil. 50 kilometre bölü saat olmalıymış bizim cevabımız. Peki sabit süratli hareket ne demek? Hadi tamam sürati anladık ama bu sabit süratlisi nasıl oluyor? Sevgili arkadaşlar, bir cisim, bir araç, bir canlı, bir cansız neyse hareketli olan şey. Eğer belirli zaman aralıklarında, yani eşit zaman aralıklarında daha doğrusu eşit yollar alıyorsa bu cisim sabit süratle hareket etmiştir diyoruz. Ne demek? Bir cismin ilk bir saatte aldığı yol 100 kilometre. Sonraki bir saatte aldığı yol gene 100 kilometre. Sonraki bir saatte aldığı yol gene 100 kilometre ve böyle devam ediyor. Bir saatlik dilimler içerisinde sürekli 100, 100, 100, 100 mü gitmiş? Yani nasıl gitmiş? Sabit bir süratle gitmiş. Veya bir dakikada 100 metre koşuyor. Sonraki bir dakikada gene 100 metre koşuyor. Sonraki bir dakikada gene 100 metre ise bunun için ne deriz? Yine sabit süratli hareket deriz. Çok kolay değil mi? Bakın isterseniz gelin diğerlerini de öğrenelim. Hızlanan, yavaşlayan. Şöyle bir örnek hayal edelim sevgili arkadaşlar. Bir bisiklet ilk bir dakikada 50 metre gidiyor. Sonraki bir dakikada 60 metre gidiyor. Yani 50 artı 10 değil. 50 gitmişti ya. İkinci bir dakikada 60 daha gidiyor. Sonraki bir dakikada 70 daha gidiyor. Bakın ilkte 50 gitmişti. Sonra 60 gitti. Sonra 70 gitti. Giderekten daha çok gitmeye başladı. Bu nedir?
Çok güzel. Bu giderek hızını artırmış. Yani hızlanarak hareket eden bir cisimdir. Peki başka bir örnek. Yine bir bisiklet veya bir otomobil. Otomobil diyelim. İlk 1 saatte 100 kilometre gitti. Sonraki 1 saatte 90 kilometre daha gitti. Bak gidiyor, durmadı ama ilk 1 saatte gittiği kadar gitmedi. Biraz da az gitti. Sonraki 1 saatlik dilimde 80 kilometre daha gitti. Giderekten daha az yol alıyor. Evet, bu da tahmin ettiğiniz gibi yavaşlayan bir cisme aittir. Peki sevgili arkadaşlar, biz bu cismin grafiğini çizebilir miyiz? Yani sabit süratle hareket eden bir cismin grafiğini çizebilir miyiz? Çok basit. Tabii ki de çizeriz. Grafik çizmek için bizim bazı doğrulara ihtiyacımız var değil mi? Bu doğruları çizip sonra bu doğrular içerisinde çizgiyle veya sütunla bu cismimizin süratini belirten grafiğimizi rahatlıkla çizebiliriz. Grafiklerden cisme ait zaman, yol, sürat gibi değerlere de rahatlıkla ulaşabiliriz. Peki grafik çizerken nelere dikkat etmemiz lazım? Bir yatay eksenimiz, bir de dikey eksenimiz oluyor değil mi? Bunları bir noktada önce kesiştiriyoruz. Bu yatay ve dikey eksenlerden biri bizim yolumuz, biri de bizim zamanımız oluyor. Ve biz genellikle yatay ekseni zaman olarak, dikey ekseni ise yol olarak kullanıyoruz. Ve daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra verilen değerleri tabloda yerleştiriyoruz. Yani zaman değerleri mesela 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika diye bize verilmiş mi? Onları yazıyoruz. Cismin sürati işte 50 kilometre, 60 kilometre, 70 kilometre diye verilmiş mi? Onları da hız bölmesinde veya alınan yol bölmesinde yazıyoruz. Sonra kaçıncı dakikada ne kadar yol almış? İki noktanın kesiştiği noktayı buluyoruz. Yani 5. dakikada 100 gitmiş. Kesişim noktası. 10. dakikada 200 gitmiş. Kesişim noktalarını buluyorum. Ve en sonunda da ne yapıyorum? Bu kesişim noktalarını birleştiriyorum. Bakın burada bizim tabi grafik çizebilmemiz için bize veri yani bilgi vermesi gerekiyor ki biz ona göre çizelim. Kafamıza göre çizmiyoruz. Genellikle de böyle tablolar şeklinde bilgiler verilir. Bakın burada zaman 0, yol 0. Henüz harekete başlamamışız. Birinci dakikada 10 gitmişiz. İkinci dakika olmuş, yolumuz 20 olmuş. 3'te 30 olmuş, 4'te 40 olmuş, 5'te 50 olmuş. Peki bunun biz yol zaman grafiğini çizebilir miyiz? Evet. Zaman yatay eksen gördüğünüz gibi ve değerler 1, 2, 3, 4, 5, 0'dan başlıyoruz tabi, yazdık. Yollar 0, 10'dan 50'ye gidiyor. Onu da yazdık. 0'a 0 yani şu noktadan başlıyoruz.
Sonra birinci dakikada 10 mu yol almış? Evet, kesişimini işaretledik. 2'de 20, 3'te 30. Daha sonra bunların kesişimlerini birleştirdik. Alın size nur topu gibi bir yol zaman grafiği. Peki bu grafik bize ne söylüyor? Bu grafik bize cismin birinci saniyedeki süratini söylüyor. İkinci saniyedeki süratini söylüyor. Üçüncü saniyedeki süratini söylüyor. Nasıl mı söylüyor? Bakın, birinci saniyede 10 yol almış. Sevgili arkadaşlar, sürat eşittir yol bölü zaman değil miydi? Burada 10 yol almış. Zaman da 1. 10 bölü 1 10 metre bölü saniye. Nedir bu? Sürat. İkinciye bakıyoruz. 20 bölü 2 alınan yol 20, geçen süre 2. Gene 10. Üçüncüye bakıyoruz. 30 metre yol almış. 3 zaman geçmiş. 3 saniye geçmiş. Bakın hep 30 bölü 3 10, 40 bölü 4 10, 50 bölü 5 10. Bakın burada da birinci saniyede sürat 10, ikinci saniyede sürat 10, üçüncü saniyede 10, dördüncü saniyede 10. O zaman böyle olursa biz bu grafiğe ne deriz? Sabit süratli cisme ait bir grafik deriz. Peki bunu nasıl çizeriz? İşte böyle çizeriz. Nasıl mı? Birinci saniyede süratimiz 10. İkinci saniyede gene 10. Üçüncü saniyede gene 10. Dördüncü saniyede gene 10 değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar, sabit süratli bir cismin grafiği de bu şekilde olmalı. Şimdi size 4-5 tane soru getireceğim. Sizden bu soruları cevaplayıp cevaplarıyla isminizle beraber isminizi yazmasanız da olur, önemli değil. Yorum kısmına cevaplarınızı yazmanızı istiyorum sizden, tamam mı? Hazırsanız ben size o soruları şöyle bir hızlıca hızlıca getireyim hemen. Şöyle en baştaydı. Evet. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Şu an ekranda olan soruların cevaplarını şöyle sırasıyla ne diyelim? 1, 2, 3, 4, 5. Bunların cevaplarını sizlerden bekliyorum. Anlaştık mı? Umarım ders faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmenizi istiyoruz dersimizi. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Bu pandemi sürecinde faydası olur diye umut ediyorum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Başarılar, iyi çalışmalar sevgili gençler, sevgili arkadaşlar.